UEFA Avrupa Ligi'nde final için her şey hazır. Takımlar bu prestijli kupayı müzesine götürmek için sahaya çıkıyor. Beşiktaş Fenerbahçe ile karşılaşıyor. Bu büyük heyecan EA TV'de. Değerli futbol severler, büyük finale hoş geldiniz. Avrupa'da Kupa 2'nin sahibinin belli olacağı ve birçok futbol tutkununu ekran başına kilitleyen UEFA Avrupa Ligi finali bizi bekliyor. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Stadyumdaki müthiş coşkunun ekranlarınıza kadar ulaştığını tahmin ediyorum. Büyük final için artık tüm şartlar hazır. Beşiktaş Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Final günü. Bugün takımlardan biri UEFA Avrupa Ligi kupasına ulaşacak. Taraftarların heyecanı tüm stadyumda hissediliyor. Ancak oyuncuların mümkün olduğunca soğukkanlı olması lazım.
Ve Beşiktaş'ın ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde. Bugün bir hücumcuyla oynayacaklar. İşte Fenerbahçe'nin ilk 11'i. Kalede Ederson, Fred ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. Ve UEFA Avrupa Ligi finalinde ilk düdük çalıyor. Kerem Aktürkoğlu. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Kaleci son anda yetişiyor. Bu kafa golüne izin vermiyor.
Kısa bir top gönderiyor. Etkili bir müdahaleyle rakibin hücumunu sonlandırıyor. Şimdi rakibini arkada bıraktı. Topun ortalandığı noktada tehlike yaratabilirler. Ve bu toptan faydalanamadılar. Bu baskıdan kurtulması gerek. En-Nesyri rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Nelson Semedo. Yusuf En-Nesyri. Ve bu top kaleciye takılıyor. Yakına gönderiyor. Tehlikeli şut da araya giriyor. Nelson Semedo. Şimdi büyük tehlike. Bu maçın ilk golünü atmaya çok yaklaştı ama iyi vuramadı.
Net bir pozisyona girdi ama bitiricilik konusunda sıkıntı yaşadı.
Çerni. Rakibinin topuna müdahale etti ve taca gönderdi. Çerni. Beşiktaş kanattan ilerleme fırsatı yakaladı. Beşiktaş top kaybı yaptı. Anderson Talisca. Havadan pas düşüncesi. Kenardan içe kat etmeye çalışıyor. Yakın mesafeden çok sert bir şut denedi, az farkla kaçırdı. Bu mesafeden öncelikle kaleyi tutturmayı düşünmeliydi.
Skriniar. Anderson Talisca. Beşiktaş topun hakimiyetini alıyor. Rakibin tehlikeli atağını faulle kesti. Bu pozisyon için hakemin eli cebine gidebilir. Bu arada sarı kart çıkıyor.
Evet, tartışılacak yanı olmayan bir karar.
Dördüncü hakemin tabelası bir dakikayı gösteriyor. Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor. Ve hakemin düdüğüyle ikinci yarı başlıyor. İlk yarıda iki takım da gol bulamamıştı. Ndidi, Tammy Abraham, Çerni. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Şimdi bu topa yetişebilir. Çok büyük bir fırsat. Yakın mesafeden bu vuruşu müthiş kurtarıyor.
Son derece zor bir kurtarış yaptı. Sezgileri çok kuvvetli.
Kısa bir top gönderdi. Ve ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. Nefis bir kafa vurdu ama kaleci tam zamanında yetişti. Nelson Semedo. Bu arada normal sürede son yarım saate girdik. Ve bu müdahaleyle top kaybı geliyor. Brown. Beşiktaş topu rakipten alıyor. Rakip yarı sahada bir boşluk yakaladı. Kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor. İyi vurursa takımını öne geçirir. Bu topu kurtarıyor ve kontrol ediyor.
Genel performansını düşündüğümüzde Fenerbahçe rakip ceza sahasındaki üretkenliğiyle bilinen bir takım. Ancak bugün bu kimliğinden biraz uzaklaşmış gözüküyorlar ve kazanmaları beklenen bir maçta skor eşitliği var.
Bakalım şimdi bir fırsat yaratabilecekler mi? Öne geçme şansı. Gol, gol, gol! Finalde öne geçtiler. Acaba bu gol şampiyonluğun habercisi mi?
Ve şimdi golü yeniden izliyoruz. Öncelikle ilk pozisyonda kalecinin hakkını teslim etmek lazım. Çünkü güzel bir kurtarış yapmış. Daha sonrasında biraz da şans rakibinden yana olunca topu ağlarında görüyor. Teknik direktör takımı öne geçtiği için büyük bir coşku yaşıyor. Şimdi daha kontrollü bir oyun oynatmak isteyebilir.
Normal sürenin sonuna doğru eşitliği bozmayı başardılar. Ve normal sürede son 10 dakika. Fred. Fenerbahçe topu rakibe veriyor. Mücadelenin son 5 dakikasına girerken takımlardan biri sadece bir farkla önde. Ve top rakibin kontrolünden çıkıyor.
Rashica. Ve maça bir dakikalık duraklama süresi ekleniyor. Ve karşılaşmada son düdük çalıyor. UEFA Avrupa Ligi şampiyonu belli oluyor.
Sahada duygular yoğun. Kazanan takımdan bazı oyuncuların rakiplerini teselli etmesi çok şık bir hareket. Onlar da iyi bir mücadele verdi.
Futbolun acı tatlı gerçeklerinden biri de bu. Sahadaki oyuncuların yarısı sevinçten havalara uçarken diğer yarısı bugünü bir an önce unutmaya çalışacak.
İki takımı da tebrik ederiz. Fakat elbette şampiyon bu konuda aslan payına sahip. Avrupa'nın en büyük ikinci kupasını müzelerine götürmek kolay iş değil.
Ve artık podyum hazır. UEFA Avrupa Ligi şampiyonu kupasını kaldırmak üzere sahnede yerini aldı.
Turnuvanın ilk maçından itibaren gösterdikleri müthiş performansın sonunda zafere ulaştılar.
Ve işte UEFA Avrupa Ligi kupası ellerinde yükseliyor.
Yüzlerindeki gurur ve sevinç görülmeye değer. Oyuncuların yanı sıra tüm teknik ekip ve taraftarlar da bu zaferde büyük pay sahibi. Şimdi hep beraber kutlayacaklar.
Şampiyonu ve bu takıma gönül verenleri tebrik ediyoruz. Evet, UEFA Avrupa Ligi şampiyonu olan oyuncular şimdi taraftarlarıyla birlikte harika bir kutlama yapacak.
Belki de hayatları boyunca unutamayacakları anlar yaşayacaklar. Taraftarlar da bu zaferde çok büyük rol oynadı ve büyük bir tebriği hak etti.
UEFA Avrupa Ligi şampiyonu olarak büyük bir iş başaran oyuncular şimdi objektiflere poz veriyor.
Kazandıkları kupayla yaşadıkları bu coşkuyu en güzel şekilde yansıtıyorlar.